Suriye'deki Müslümanı bir başkası imdat diye kapına sığınsa ona kapını açmak zorundasın. Bizim insanlık anlayışımız bu. İnancımızdan gelen anlayışımız bu. Hem kapımızı açarız, yediririz ve barındırırız. Bizim anlayışımızda bu var. Ama bu C H P'de bu anlayış yok. O böyle bir zalim Esed'in yanına adamlarını göndermekle adeta orada bir beraberlik mesajını bugüne kadar hep verdi. Darbecilerin yanında oldu. Bunlar geçmişi itibariyle hep darbeci zaten. Mısır'da Sisi'nin yanında oldu bunlar. Ve şimdi o darbeci Mısır'da Cumhurbaşkanlığına hazırlanıyor. E biz bunlara sessiz kalabilir miyiz? Orada binlerce insan yediden yetmişe öldürülecek, esmalar öldürülecek, beş yüz yirmi dokuz idam ilan edilecek. Dünyanın sesi çıkıyor mu soruyorum sizlere. Dünyaya sesleniyorum. Parlamento çatısı altından tüm ülkeme sesleniyorum. beş yüz yirmi dokuz idam kararı. Efendim daha onaylanmadı, şöyleydi böyleydi. Onaylanır veya onaylanmaz. İşte bir kısım yargı belası demek ki her ülkede var. Ve yirmi dakikada beş yüz yirmi dokuz idam kararı. Avrupa Birliği'nde idam yasak. Ama biz de Avrupa Birliği'nden ciddi bir ses çıktığını görmüyoruz. Diğer dünyadaki ülkelere bakıyoruz. Amerika, Rusya, hiçbirinde ses yok. Efendim onlardan ses çıkmıyor da sizden niye çıkıyor? Bizim ciğerimiz yanıyor, ciğerimiz. İmanımız bize bunu gerektiriyor. Kardeşlerim, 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 iman sıradan bir olay değildir. Akif diyor ya, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, imansız olan paslı yürek sinede yüktür.
Biz inancımızın gereğini yapmaya mecburuz. Bunlara sessiz kalamayız. Ve bu adımı atmak için bu ülkede biz her bir sorumluluk makamında olan, ister iktidar olsun ister muhalefet olsun, sesini yükseltmek durumundadır. Konuşmak durumundayız. S T K'lar sesini yükseltmek durumundadır. Türkiye'de bazı S T K'ların dışında bakıyorsunuz, diğerlerinden özelle solla dans edenlerin hiçbirinin sesini duymuyoruz. Hani idamlara karşıydınız? Hadi konuşsanıza. Sesinizi yükseltsenize. Duyuyor musunuz seslerini? Duymuyorsunuz. Değerli kardeşlerim, bütün bunlara rağmen ne diyoruz? Zalimler için yaşasın cehennem. Olay budur.